İlişki nedir diye sorular sorulduğunda paylaşmak kelimesi hemen ardından yüksek bir istatistikle geliyor. İlişki paylaşmaktır. Yani evlilik paylaşmak değil midir? İlişki paylaşmak değil midir? Buna hiç kimsenin itiraz olamaz tabii. Elbette ki paylaşmak. Paylaşalım ama neyi paylaşalım, neyi paylaşmayalım veya ilişki paylaşmaktır, evlilik paylaşmaktır dediğimizde aslında kaçırdığımız noktalar var mı? Kaçırdığımız nokta derken kantarın topuzundan bahsediyorum. Çünkü kantarın topuzunun kaçırılması memleketimizde en çok kaçırılan noktalardan. Dengeyi bozan bir şey. Bana zaman zaman gelip de partnerinden bunaldığını, partnerine artık ilgi göstermediğini, ilgi gösteremediğini veya eşinden soğuduğunu, eşine yaklaşmak istemediğini, sohbet bile etmek istemediğini belirten, aralarına soğukluk girmiş, hiç fark ettirmeseler de, hiç böyle çaktırmasalar da aslında ilgisini kaybetmiş çiftlerden ciddi bir oranda şu şikayetleri duydum ve bunu anlatmak lazım dedim. Hocam diyor, her akşam geliyor eve, şöyle yorgunum, böyle yorgunum, bugün iş yerinde şu oldu, bu oldu, şöyle dediler, müdür çağırdı, böyle dedi, toplantıda böyle dedi, işte toplantıdaki falanca onu yaptı, bunu yaptı. Sürekli evdeki sohbet iş yerindeki problemleri paylaşması, tırnak içerisinde paylaşması üzerine. Veya ilişkiye yeni başlamışlar, flört dönemi biraz koyulaşmış, biraz daha birbirlerine yakınlaşmışlar, birbirlerini tanımışlar. Taraflardan bir tanesi sürekli psikolojik problemlerini anlatıyor. Hayata karşı çok fazla umudunun kalmadığından bahsediyor ve bununla bağlantılı bir takım psikolojik problem sayılabilecek çok büyük şeyler olmasa da ama kendi psikolojik sıkıntılarından sürekli bahsediyor. Zaman içerisinde paylaşmak adı altında elbette ki anlatacağım, kime anlatacağım ki daha? Yani eşime anlatmayacağım da kime anlatacağım gibi bir kafayla sürekli problemlerden, günlük problemlerden, psikolojik problemlerden sürekli bahsetmeye başlayınca fark etmeden ilişkiyi çöp poşetine çevirme gibi bir risk ortaya çıkıyor. Çünkü karşı taraf sürekli problemleri dinleme konusunda uzmanlaşmış bir terapist değil, bir danışman değil, mesleği o değil. Elbette ki birbirimizi destekleyeceğiz, problemlerimizden de bahsedeceğiz. Fakat aramızdaki sevgi, muhabbet ve birbirimize destek olma, birbirimizin yanında olma, ona hoşgörüyle, anlayışla bakma ve bu şekilde birlikte yürüme gibi bir paylaşma zeminini taraflardan bir tanesinin sadece problemlerini ve sıkıntılarını boca ettiği, çöp kovası boşaltırcasına boca ettiği bir zemine dönüştürürsek o ilişki yıpranır ve taraflardan bir tanesinin içsel olarak uzaklaşmasıyla başlayan bir problemler yumağına dönüşür. Tabii ilişki paylaşmaktır olunca gayet masumane, hani akşam telefonlaşırken, mesajlaşırken WhatsApp'ta veya bir araya gelmişken canım bugün ne yaptın? Bu şu aslında, ben paylaşıma açığım ve partnerimin benimle Paylaşımda bulunması için bir kapı aralıyorum. Çok iyi niyetli. Tamam, çok da cici. Fakat kendisi önce başlayıp sabah uyandığından, kaçta uyandığından başlayıp gün boyu bütün detayları, gittiği yerler, alışveriş mi, iş mi, toplantı mı, her neyse, bir şeye mi kızdı, sıcaktan, nasıl terlediğinden, hangi saatte ne olduğundan gün boyu bütün detaylarıyla günlük akışı anlatıp peki canım sen ne yaptın bugün dediğinde beklentisi benzer detaylarla beraber partnerinin kendisiyle paylaşımda bulunması. O da işte işe gittim, çalıştık ve geldim dediğinde bu kadarcık mı? Bu bir probleme dönüşüyor. Yani canım ben senden bir sürü şeyi paylaşıyorum, sen benden hiçbir şey paylaşmıyorsun. Paylaşmaması lazım. Niye başkaları, niye sıradan olaylar, niye toplantıdaki detaylar, yolda, trafikte ne gördü, ne yaşadı, uzun mu sürdü trafik, kısa mı sürdü trafik, seninle bu detayları niye paylaşsın? Niye evin içerisine 10 kamyon kalabalığı yığsın, evin içerisine trafiği katsın, evin içerisine işle ilgili problemleri katsın, evin içerisine sosyal medyada okuduğu kötü politikaların gidişatını boca etsin? Niye bunları evin içerisine katsın? Bilakis ilişki bunlardan sıyrılıp baş başa kalacağımız bir alan. Yani canım bugün ne yaptın? Nasıl geçti günün? Güzel soralım. Çok güzel, iyi niyet ve masum bir soru. Fakat bizim yakınlığımızı, duygusallığımızı, bizim birbirimize yakınlaşmamızın önüne geçebilecek gündemlerle kendi alanımızı, o iki kişilik özel alanımızı işgal etmeyelim. O kadar paylaşmayalım yani. %80'ini kırpalım. Paylaşmak kelimesinin ölçüsü ve sınırı çok net olmadığından taraflardan öteki de ilk başta talepkardır. Canım lütfen anlat bana, bana her şeyi anlatabilirsin gibi bir fedakarlık da elbette ki var. Niyet güzel, bu duruş da güzel. Fakat bir tanesi sadece dinleyen, ötekisi sadece ilgili ilgisiz şikayetleri anlatan olunca bu ilişkinin biçimi aşk ilişkisinden, sevgi ilişkisinden bir başka ilişkiye dönüşüyor adı konulmasa da. Terapi ilişkisi desek terapist değil. Bir büyüğünüze danışırsınız da bazen istişare edersiniz. Hay hay, büyüğünüz değil. Duygusal ilişki içerisinde bulunduğunuz birinden bahsediyoruz. Öyleyse buna şu da dahil, burayı unutmamak lazım. Akşam evdeyiz, sabah bazılarımız evde kalıyor, bazılarımız işlerimize gidiyoruz veya kısa seyahatlere çıkıyoruz. Paylaşmak kabulü altında taraflardan bir tanesi dışarıdaki partnerinin her şeyi anlatmasını bekliyor. Detayıyla beraber. Ha sonra ne oldu? Ha sonra ne oldu? Birileriyle yemeğe gitmiştir, bir iş yemeğine gitmiştir. Nasıl buluştu? Nereden buluştu? Neyle gitti? Ne kadar sürede gitti? Kimlerle daha çok konuştu? O ne dedi? Bu ne dedi? Şu ne dedi? Bütün detaylarıyla. Sanki televizyondan izlercesine neredeyse bütün detaylarıyla anlatmasını bekliyor. Fakat sürekli bu beklenti ve sürekli partnerini böyle bir paylaşıma zorlayan ilişkiler de çabuk deforme oluyor. Bazıları da partneri böyle bir beklenti içerisinde olmasa da sürekli her detayı anlatma eğiliminde. Sadece işle ilgili sorunlar, dükkanda işler kötü, satışlar berbat, memleketin durumu durum değil, ne olacağız gibi gelecek kaygıları işle bağlantılı olabilir, psikolojik problemler olabilir ama sadece bunlar değil. Partnerimizden uzaktayken yaşadığımız Günlük aktiviteleri detaylarıyla sürekli anlatmak da çöp kovası boşaltmak gibi ilişkinin üzerine. Böyle bir beklenti içerisinde olmak da aslında ilişkiyi bir çöp kovasına dönüştürme riskini içerisinde barındırıyor. Yani her şeyi anlatmamız gerekmiyor. Duygusal paylaşımımızı, birlikteliğimizi zedelemeyecek ölçüde elbette ki paylaşacağız. Problemlerimizi de paylaşacağız. Ekonomik sıkıntılar varsa onları da paylaşacağız. Fakat bu duygusal paylaşımımızın önüne geçmemeli. Bu bir. İkincisi, partnerimizin gücünü aşan, hem psikolojik olarak hem de onun duygusal zemini bağlamında onun kaldıramayacağı şekilde sürekli problemlerden, günlük aktivitelerden sürekli bahsetmek, sürekli bahsetmek, işte o zaman sevgiye veya muhabbete az bir alan kalmış oluyor. Partnerimizin gücünü aşan, partnerimizin kontrol edemeyeceği, gücünün yetmeyeceği, anlattıkça onun daha çok üzüleceği, anlattıkça onun daha çok korkuya, endişeye kapılacağı konuları sürekli bahsetmeyelim. Bahsetmeyelim ki ilişki bizim için bir kale olsun, ilişki bizim için bir sığınak olsun, ilişki bizim için aynı zamanda bir sağaltım, güç kazanma alanı olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.